With the big ass, you know the type.
Herkese merhaba arkadaşlar, ben Emir. Bugün sizlerle Agar nokta io oynayacağız. Ee, bu ilk video olacak, o yüzden e, sesli olacak. Ee, öbür Agar nokta io videolarını arkaya müzik atacağım. Öyle olacak yani. Bazen böyle sesli çekeceğim. Ee, bunu bilin ilk. Ee, bu yeni sürüm. Eski sürümünde bu özellikler yoktu. Bu hızlı büyüme gelmiş. Skin alabiliyorsunuz. Gördüğünüz gibi. Ee, sonra bunun ne işe yaradığını bilmiyorum. Bu da işte X P kasıyorsunuz. Ee, biraz oynamıştım. On, e, ısınmak için biraz. Evet, başlayalım. Şöyle. Ye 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 ye. Öyle. Ee, bu daha iyi olmuş. Böyle. Ama Türkiye falan yazınca skin yükleniyor yani. Aslında denemedim, az, az deneyelim. Ya git ya git. Aha. iki yüz liramız oldu. Hemen şöyle devam edelim. Bazen böyle kasıyor. Çıldırıyor. E, puanlı doğuyorsunuz. Yes. Ne dedim ya? O zaman şunu deneyelim hemen. Hmm. Böyle oynasak. Heh. Bunlar oldu, olunca o almaya gerek yok. Onları bir türlü kodla falan alınır yani. Ne yapıyorum ben ya? Şöyle, ay. Kastı kastı kastı. Kendine gelsin biraz. Ya şu reklam. Ben daha bunu da geliştiremedim kendimi. İleride daha iyi oynarım. Merak etmeyin.
Bu Türkiye yazınca kasıyor. Serverla alakalı. Türkiye yazınca başka bir server'a gidiyor. Git. Gel gel gel, çok mu istiyorsun ya? Arkadaşlar videoları paylaşmayın. Facebook üzerinden her her şeyden paylaşın ki kanalımız büyüsün ve daha iyi videolar gelsin. Ee, tek istediğim like, çünkü like atınca e, ve yeni video çekiyorum. In like. Takıldı bu da. Aha, şunu yeseydik ya. Kastı. Hadi bana gel. Heh, şimdi gel. Yemedi. Bunda laglar falan da gitmiş. Daha iyi büyünüyor. İşte. Kaç dakika olmuş? dört dakika. Bir bunu bu ölünce bitiririz videoyu. Böyle kısa kısa gelecek ilk videolar. Şöyle. Ee, ben bu video diyorum çünkü hafta içi zaman olmuyor. Okul falan. Onun için hafta sonu bütün videolar çekiyorum. beş tane video çekiyorum günlük. Bir bazen altı yedi de oluyor. Günlük diyorum. Hadi. Gel gel. Bana ne? Ba bana ne o zaman? Şöyle yüz seksen olduk. Hiç aksiyona girmedik. Biraz aksiyona girelim. Gel buraya. İşte adam bizi keser. Sen gel. Sen gel. Evet. Şimdi gel. Şimdi gel. Aman aman aman. Hadi hadi ben gelişiyorum. Heh, ne oldu? Ne oldu?